Kubat'ım nereye gidiyoruz? Ne güzel tatil yapıyorduk be.
Yürü lan yürü, dalga geçme.
Ya şu lastiklerin gelmesini bekleseydik Kubat'ım. Arabamızla kaçardık.
Bu havada arabayla yola çıkılır mı?
Ay ona bakarsan yayan da çıkılmaz Kubat'ım. Yani şimdi burada donup kalsak bizi anca ta yaza çözerler.
İşte o yüzden yürümen lazım Nihale. Yürü, durma.
Ben artık yürüyemeyeceğim Kubat'ım.
Durursan donarsın Nihale. Sen durursan ben de donarım. Sen de donarsın ya.
Ben donarsam beni tek başıma bir başıma bırakmayacaksın değil mi Kubat'ım?
Medeniyete ulaşırsam sana bir çekici gönderirim Nihale.
Tamam tamam donmayacağım Kubat'ım. Tamam geliyorum.
Tamam tamam gel, kıyamadım sana zaten. Gel iyice yakın olma.
Tamam Kubat'ım. <laughs>
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Saltanatımı vermem asla sana. Dırdır etme oluyorum hasta. Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Saltanatımı vermem asla sana. Dırdır etme oluyorum hasta.
Bahçe temiz. Tekrar içeri bakacağım.
Tamam.
Komiserim, gözünüzü seveyim. Allah'ınızı Muhammed'inizi seviyorsanız bırakın girelim içeriye. Bu eziyet nedir ya? Allah'ınızı severseniz diyorum ya.
Kusura bakmayın. Eve girmenize izin veremem.
Niye?
Niyesi var mı kardeşim? Ya evde gerçekten bomba varsa? Ya ailecene havaya uçarsanız?
Ama biz böyle ihtimaller üzerine yaşayıp ne yapacağız? Bahçede kalıp sardunya mı olacağız? Gözünüzü seveyim ya.
Merak etmeyin. Arkadaşlar birazdan bombayı bulup imha ederler. O zaman eve girersiniz.
İmha edecek derken?
Fünyeyle patlatacaklar. Klasik yöntem.
Patlatacaklar mı?
Günaydın damat. Bakıyorum ev sizi dışarıya tükürmüş. <laughs>
Alçak kadın sen yaptın değil mi ihbarı? Hep senin etrafın altından çıktı bunlar.
Bu doğru mu hanımefendi?
Yalan söylüyor ayol.
Söyleyeyim yalnız. Telefon kayıtlarından ihbarın hangi numaradan yapıldığını bulabiliyoruz.
Ne oldu? Ya tırstım değil mi? Hemen yapalım. Hemen yapalım. Gözünüzü seveyim.
Tamam ya, ben yaptım. Ne olacak?
Pardon pardon. Siz mi yaptım dediniz?
Evet, ben yaptım.
Asılsız bomba ihbarı yapmanın suç olduğunu biliyorsunuz tabii.
Ama e, ben bomba ihbarı yapmadım. Şomba ihbarı yaptım.
Efendim?
Pardon. Şomba mı o ne?
E, şudur işte, argoda aptal işe yaramaz anlamında kullanılıyor.
Bak görüyorsunuz değil mi?
Ne yani? Evde bomba bomba yok mu şimdi?
Ama şomba var. Görüyorsunuz bak duruyor kocaman. Kocaman bir şomba.
O zaman biz gidelim.
Ee, evet, biz sizi meşgul etmeyelim, işiniz vardır tabii.
Hanımefendi, sizi sahte şomba ihbarı yapmaktan tutukluyorum.
Efendim?
Efendim? Ne oldu İbiş? Ne oldu? Ha, nasıl kaldın öyle? <laughs> Adalet mülkün temelidir. <laughs>
Arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan.
Hadi be yavrum bitir şu kitabı da yatalım artık. Gözünü seveyim kapatayım şu ışığı ya.
Üf, Aslan böyle bir durumda nasıl ışıkları kapatmayı düşünüyorsun ya? Tebrik ediyorum yani.
Hangi durumda kapatmayı düşüneyim hayatım? Hangi durumda? Bak ne güzel annen yok. Yalnızız, baş başayız, daha ne isteyeyim ya?
Aslancığım ben de onu diyorum. Annem orada ve ben burada ışıkları kapatmak falan istemiyorum.
Annen olduğu zaman kapatabiliyor muyduk ışıkları? Daha ne istiyorsun yavrum? Hem kendi kaşındı, ben ne yapayım yani?
Hayatım annem orada ızdırap çekerken ben gönül eğlendiremem.
Ben eğlendiririm merak etme. İçime bak darbuka çalıyorlar.
Ay saçmalama.
İyi madem gel öpeyim de dönüp arkamıza uyuyalım hadi.
Bir dakika. Sadece öpeceksin ama.
Ne yapabilirim başka?
Emin misin?
Eminim hayatım. Öpmekten başka nereye gidebilirim ki ben bu alemde?
Hmm, tamam. Hadi kapat ışıkları.
Yemin et.
Tamam.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Bak bunu senden gerçekten beklemiyordum. Samimi söylüyorum bak. Samimi söylüyorum diyorum ya. Pınar'a gel ki görem, Pınar'a gel ki görem, elini uzat gül verem, dur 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 sana, dur bir haber versene. Tırırım, tırırım, tırırım. Pınar'a gel ki görem, Pınar'a gel ki görem, elini uzat gül verem, dur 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 sana, dur bir haber versene.
Aslan!
Tırırım, tırırım, tırırım.
Bak fikrimi değiştireceğim. Hadi ışıkları kapat.
Aman değiştirme gözünü seveyim. Üç gün arpanı derim, beş gün buzağını verem. Bu yılda burada kalam o yine seni ben alam. Tırın, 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 tırın. Burada plak bozuluyor. Sen gözlüğü çıkar ben geliyorum yavrum.
Sadece gözlüklerimi mi çıkaracağım?
Yok yok gözlüklerin kalsın, fantezi yaparız hayatım. Üstündeki atıklardan kurtul, geri dönüşüm kutusuyla sana yol su elektrik olarak geri dönecek o yavrum.
Salaksın ya, çok salaksın.
Yavrum, yavrum. Yavrum, yavrum.
Alo? Kültür Bakanlığı mı? Ee, iyi günler efendim. Ben yetkili birisiyle görüşmek istiyorum. Bir şey danışacağım da. Sağ olun. E, efendim iyi günler. Ee, biz evimizin bahçesinde kazı yaparken e, altın sikkelere rastladık. Yani eski dönemden kalma. E, acaba ne yapabiliriz? Nereye müracaat etmemiz gerekir onu soracaktım. E, vallahi saymadım. yüz elli iki yüz tane kadar vardır sanıyorum. Teşekkür ederim. Adresi veriyorum.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.